Isparta'dan 40. Komando Eğitim Tugay Komutanlığımızdan şanlı ordumuzun gücüne güç katacak olan kahraman komandolarımız ve saygıdeğer aileleriyle birlikte zat halinizi saygıyla selamlıyoruz. Milli sanayi ürünlerimizle donatılan kahraman komandolarımız üstlendiği görevleri büyük bir başarıyla yerine getirerek asil milletimizin gurur kaynağı olmaktadırlar. Yürekten inanıyoruz ki bugün komando brövesi takarak mezun olan ve huzurlarınızda sarsılmaz bir iradeyle bulunan komandolarımız silahlı kuvvetlerimize ve ülkemize nice önemli hizmetlerde bulunacaklardır. Emir ve talimatlarınızı almak için hazırız Sayın Cumhurbaşkanım, arz ederim.
Teşekkür ediyorum. Türk Silahlı Kuvvetlerimizin kıymetli mensupları, değerli komutanlarımız, kahraman komandolarımız, sizlere en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Komando temel kursu mezuniyet ve brove takma töreni vesilesiyle canlı bağlantıyla sizlerin heyecanını, gururunu ve mutluluğunu paylaşmanın bahtiyarlığını yaşıyorum. Sizlerin şahsında gerek yurt içinde gerekse yurt dışında fedakarca görev yapan Peygamber ocağımızın her bir mensubuna selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Canımızdan aziz bildiğimiz bu vatanın bekası, milletimizin istiklal ve istikbali için toprağa düşen tüm şehitlerimizi bugün bir kez daha minnetle yad ediyorum. Dar-ı bekaya irtihal eden gazilerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyor. Hayatta olanlara şahsım ve milletim adına şükranlarımı sunuyorum. Yine bu vesileyle Malazgirt'teki akınlardan İstanbul'un fethine, İstiklal Savaşı'ndan 15 Temmuz darbe teşebbüsünün püskürtülmesine kadar ilahi kelimetullah uğruna şehadet şerbeti içen tüm şehitlerimize Rabbimden rahmet niyaz ediyorum.
Rabbim şehit ve gazilerimizin emaneti olan bu cennet vatanın her bir köşesine hakkıyla sahip çıkmayı, milletimize ve devletimize layıkıyla hizmet etmeyi, Türkiye'yi her alanda muzaffer ve muvaffak kılmayı, birlik ve kardeşlik iklimini ülke satında yeşertmeyi hepimize nasip eylesin diyorum. 18 haftalık zorlu eğitim sürecini başarıyla nihayete erdiren 2094 Komando uzman erbaşımızı ayrı ayrı tebrik ediyorum. Mevla'dan her bir Mehmetçiğimize vazifelerinde üstün muvaffakiyetler temenni ediyorum. Verdikleri güçlü, modern ve nitelikli eğitimle komando uzman erbaşlarımızı yalnızca en çetin koşullara değil, hayatın farklı zorluklarına da hazırlayan tüm komutanlarımıza buradan teşekkür ediyorum. Keza sizleri binbir emekle büyüten, vatan, millet, devlet aşkıyla yetiştiren ailelerinize selamlarımı iletiyor. Allah onlardan razı olsun diyorum. Kahraman askerlerimiz, bugün sizlere tevcih edilecek broveler, milletimizin şahs-ı manevisinde vücut bulan iftihar ve cesaret nişanlarıdır. Almaya hak kazandığınız mezuniyet belgeleri havada, karada, denizde, her zaman ve her yerde korkusuzca vereceğiniz şanlı mücadelenin namus ve ehliyet beratlarıdır. 2 hafta sonra inşallah birliklerinize katılacak, en yalçın tepelerde, en zorlu hava şartlarında, en derin sularda, çoğu zaman hayatınız pahasına vatanımıza ve milletimize hizmet edeceksiniz. Ezan dinmesin, rengini şehitlerimizin mübarek kanlarından alan al bayrak inmesin diye gerektiğinde anadan, yardan, serden geçeceksiniz. İnşallah her biriniz disiplininizle, cesaretinizle, yiğitliğinizle ve elbette vicdanınızla, ahlakınızla, merhametimizle göz dolduracaksınız. Vazifenizi icra ederken şu hususu asla unutmamanızı istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti öyle hüdayi nabit bir devlet değildir.
Bu toprakları 1000 yıldır gerektiğinde alkanlarıyla sulayan, kardeşlik ve dayanışma ruhuyla yeşerten bu millet öyle sıradan bir topluluk değildir. Bizler devlet ebed müddet ilkesi doğrultusunda ilahi kelimetullah yolunda asırlardır mücadele eden şahsiyetini vahdet ve uhuvvet şuuru istikametinde tahkim eden bir milletiz. Kurduğumuz devletlerle, insanlığa kattığımız değerlerle, sancaktarlığını yaptığımız o kutlu dava ile temayüz etmiş, adeta bütünleşmiş bir milletin mensuplarıyız. Geçmişi böylesine şanlı, böylesine şerefli bir milleti tüm unsurlarıyla, tüm müktesebatıyla geleceğe taşımak hepimizin esas gayesidir. Şunu da aklınızdan hiçbir zaman çıkarmayınız. Türkiye Cumhuriyeti sulhün, barışın, istikrarın tarafındadır. Türkiye hiçbir ayrım yapmadan tüm komşularında ve bölgesinde huzurun egemen olmasını samimiyetle istemektedir. Yıllardır istikrarsızlıklarla ve çatışmalarla boğuşan bölgemizde yeni krizlerin ortaya çıkmasını asla arzu etmiyoruz. Kuzeyimizden güneyimize, doğumuzdan batımıza, ülkemizin artık merkezinde barış ve güvenliğin olduğu yeni bir iklimin hakim olması gerektiğine inanıyoruz. Gazze'de zulüm ve katliam son bulsun. Suriye'de 14 yıldır hasretini çektiği huzur ortamına kavuşsun. Rusya-Ukrayna savaşı bir an önce adil bir barışla nihayete ersin istiyoruz. Bunları da öyle birileri gibi laf olsun diye söylemiyor, tüm kalbimizle barışa inandığımız için her fırsatta vurguluyoruz. İnşallah bunun için çalışmaya, bunun için mücadele etmeye, bunun için sorumluluk almaya devam edeceğiz. Sevgili Mehmetçiklerimiz, ekonomiden dış politikaya birçok alanda olduğu gibi terörle mücadelede de verilen emeklerin karşılığını almaya başladık.
Yaptığımız başarılı operasyonlarla örgütün Türkiye'deki eylem kapasitesi ve varlığını etkisiz hale getirdik. Suriye ve Irak'ın kuzeyine gerçekleştirdiğimiz sınır ötesi harekatlarla terörü kaynağında kurutma noktasına geldik. Şimdi bunu farklı bir aşamaya taşıyoruz. Terörsüz Türkiye hedefimize ulaşmak amacıyla ittifak ve iktidar olarak kardeşliğimizi daha da güçlendirecek adımlar atıyoruz. Bugüne kadar büyük bir sabırla, kararlılıkla ve hassasiyetle süreci yönettik. Netice alana kadar aynı iradeyi muhafaza edeceğiz. 40 yıldır kanımızı emen, kaynaklarımızı sömüren, kardeşi kardeşe kırdıran terör belasından tamamıyla kurtulup terörsüz Türkiye hedefine vardığımızda inşallah önümüzde yepyeni bir sayfa açılacak. Türkiye yüzyılının kilit taşlarından biri daha yerine oturtulmuş olacaktır. Kahraman ordumuzun kahraman mensupları, sizler yalnızca ülkemizin caydırıcı gücü değil, bölgemizin barış, refah ve güvenliğinin de teminatısınız. Kaderini Türkiye'nin kaderiyle birleştirmiş, ümidini bu ülkenin geleceğine bağlamış mazlumlar için de mücadele eden birer çelik pençesiniz. Zalime Yavuz, mazluma Yunus'sunuz. Gerek ülkemizde, gerek sınırlarımızda, gerekse yurt dışında ordumuza yakışır şekilde görev yapacağınızdan en küçük bir şüphe duymuyorum. Sizlere güveniyorum. Bu düşüncelerle komando temel eğitimini başarıyla tamamlayan ve brovelerini kuşanan siz uzman erbaşlarımızı bir kez daha tebrik ediyorum. Her birinize vazifelerinizde üstün başarılar diliyor. Rabbim sizi her türlü beladan, saldırıdan, kötülükten muhafaza buyursun diyorum. Hepinizi bir kez daha muhabbetle selamlıyor. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun, kalın sağlıcakla.